Onlar birlikte yıkanmaz hala öğrenemedin mi? Sen ne akılsız bir şey çıktın böyle. Eğer anlamakta zorlanıyorsan...
Rudra bekle. Dur oğlum. Lütfen dinle beni. Amcandan böyle kurtulamazsın. Hani küçükken o geceyi hatırlıyor musun? Benimle kalmak için nasıl inat etmiştin? O günden bugüne hiçbir şey değişmedi. Eğer o gece kalsaydım biliyorsun ki çok sevinirdim. Şimdi geri döndüğünü görünce yine o kadar sevindim diyorum. Burası senin evin. Burada kal, gitme. İstediğin kadar kal. Ama şu olay, şu ip. Evi bu şekilde bölmek. Bunlar güzel şeyler değil. Kes gitsin o yüzden. Hem zaten evde insanların çalışması gerekiyor. Bu arada senin odanda şimdi Sumair kalıyor. Ama çıkar. Sen yine oraya geçersin.
İp yerinden oynamayacak. Hizmetliler yarından sonra burada olmayacak.
Neden olmayacaklarmış?
Çünkü emrediyorum.
Annenin bütün huylarını bir bir almışsın. İkiniz de çok bencilsiniz. Tek bildiğiniz almak, öyle değil mi? Vermek, paylaşmak, sevmek yok. Sadece isteyin.
Mohini!
Evet, ne var? Yanlış bir şey mi söyledim? Tabii ya, onu da tak. Sayın Rudra Pratap Ranavat. O kara gözlükleri takıp arkasına saklan böyle. İyi olur. Ben de o gözlerin sahibini unutmuş olurum. Ne o? Söyleyecek sözün yok mu? Cevap vermeyecek misin?
Ben kadınlarla tartışmam.
Kimse yok mu? Yardım edin. Kimse yok mu? Beni duyan yok mu? Beni burada esir tutuyorlar. Kimse yok mu?
Maitri!
Oğullarım nerede? Neden dönmediler hala? Ben bu canavarın kendi evimde bana hükmetmesine tahammül edecek değilim.
Mohini, sakin ol. Neden bağırıp çağırıyorsun?
Bağırırım da çağırırım da çünkü beni duysun. Ben de onu rahatsız edeceğim. Görsün bakalım rahatsız etmeyi.
Yardım edin. Kimse yok mu? Yardım edin. Kimse yok mu? Kimse yok mu? Kimse yok mu? Nereye getirdi beni? Sesimi kimseye duyuramıyorum.
Kimsin? Ah, Bay Rudra. Bay Rudra gelmiş. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Demek sonunda sakat babanıza karşı görevinizi hatırladınız. <laughs> Aferin. Aslında kötürüm babana yardım etmek için tam vaktinde geldin. Ne yapıyorsun? Ne yaptın? İnsanda biraz utanma olur. Evi dağıtacağına babana bir sor bakalım nasılmış? Bunca yıldır sana bakıyorum ben. Seni ben büyüttüm. Şu pek böbürlendiğin kaslı vücuda sana yaptığım yemekler sayesinde sahipsin. Anladın mı?
Ne büyümesi? O bayat yemeklerle mi?
Demek şimdi de babandan intikam alıyorsun ha? Ah Rudra, Ranavat. Ben olmasaydım o...
O kadar şanslı değilim. Konuş, dinliyorum.
Hı. Anneni mi gördün? Onu gördün mü? Chandangarh'ta dört göze seni bekliyordu değil mi? Ne dedi sana peki? Oğlum geri dönmüş. Seni böyle böyle sevdi değil mi? Hey Rudra, söylesene. Gördün mü onu? Ne de olsa kendine pek mi güveniyordun? Evet, kendine çok güveniyordun değil mi?
Yürü.
Ne, bırak beni götürüp bir çukura atacaksın. Eşyalarımı neden topluyorsun?
Eve döneceğiz.
Eve mi?
Bu seferlik bunu hoş görüyorum. Ama bir daha aklından geçirdiğini duyarsam eğer çok ağır bir ders alırsın. Ben o eve gitmiyorum.
Yürü.
Ben gitmem oraya. Sen istiyorsan git. Ama ben asla gitmem.
Ranavat. Ne ben düşündüğün kadar kötü biriyim, ne de sen sandığın kadar iyisin. O yüzden senden izin alacak değilim. Gittiğim her yere geliyorsun nasıl olsa. Yine geleceksin. Gerekirse zor kullanırım.
Nasıl kullanacaksın? Ben senin babanım. Seni büyütüp bugüne getiren adamım.
Evet, bayat yemeklerde değil mi? Bana bir şans ver. Yine iyi bir evlat olayım. Buradan birlikte eve dönelim. Hadi.
Maitri nereye kayboldu bu şimdi?
Anne, sabredelim, birazdan gelir. Buyurun baba.
Mohini, lütfen sakinliğini koru. O anne sevgisi görmedi.
Annesine ben mi kaç git dedim peki? Şunu iyi anla. Ben çocuklarımın hep başında oldum. Bırakıp kaçmadım. Onları ben büyüttüm, besledim. Birer canavar olmasınlar dedim. Bu yüzden onlar da beni çok seviyor. Saygı duyuyorlar. Sümer mesela. O benim için her şeyi yapar. Yeğenin askercilik oynamayı seviyor değil mi? Sümer döndüğü zaman görür o. Mahvedecek onu.
दिल की धड़कन सुनी।